Değerli öğrencilerim merhabalar. Bugün doğal sayılarda uzamsal ilişkilerle ilgili bir çalışma yapacağız. Bir test çözümü yapacağız. Ee, ilk sorumuza başlayalım. Evet, gördüğünüz resimde bir çocuğun işte salıncakta sallandığını ve yanında da bir kaydırağın olduğunu görüyoruz. Öncelikle sorumuzu iyi anlamamız gerekir. Bakın ne diyor? Verilen resme, verilen resme göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bizim aradığımız şey doğru olan. Onun üzerine yoğunlaşmamız lazım. Yanlış olanı ayıracağız. Doğrunun peşinde koşacağız. Diyor ki A şıkkında salıncak. Evet, salıncağımıza bir çarpı koyalım. Evet, çünkü ilk onu söylüyor salıncak. Kaydırağın önündedir. Kayd, salıncak kaydırağın önünde midir? Burasında mıdır? Hayır, değildir. O zaman ben bunu, benim ilişkim yok. Bunu e, eksi atıyorum ve bunun yanlış olduğuna karar veriyorum. Kaydırak. Bu sefer bakın başka bir renkle yapayım. Başka bir renkle. Kaydırak diyor. Bu tür sorularda böyle benim yaptığım gibi işaret dilini kullanın. Mesela kaydırak. Artı koyun. Kaydırak. Salıncağın, salıncak burada bakın kaydırak. Salıncağın solundadır. Tabii bize göre sağ sol oluyor tabii, o önemli. Çünkü biz çocuğa göre değil kendimize göre. Evet, solunda mı? Bakın salıncağın değil mi? Solundadır. Bu taraf biliyorsunuz. E, bu taraf sol ve bu taraf da bizim sağımız oluyor. Evet, bu doğru görünüyor. Bir de diğer şıkka bakalım. Diyor ki çocuk, çocuk, e, çocuğu yuvarlağa aldım. Salıncağın sağındadır. Salıncağın, salıncağın sağında değil. Salıncağın ortasında bir yerde duruyor. Bu da bizim doğru cevabımız olmuyor. Cevabımız B, kaydırak salıncağın solundadır şeklinde olmalı. Şimdi ikinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dokuz rakamının okunuşudur? Bakın dokuz aslında bir dikte çalışması. Matematikte, matematikle Türkçe arasındaki bağlantıyı da görüyoruz. Evet, altı bu olmaz. dokuz olacağı için sekiz bu da olmaz. dokuz, evet, C şıkkı. Gelelim <clears throat> üçüncü sorumuza. Şimdi soruları tek tek analiz etmek zorundayız. Yani sorulara tek tek bakmak zorundayız. Ancak bu şekilde çözebiliriz. Diyor ki pembe kalemlerin, pembe kalemlerin, silginin ve siyah kalemlerin sayıları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi tek tek sayalım ve üstüne. Şimdi matematikte biz <clears throat> büyük sınıflarda da aynı şeyi anlatıyoruz. Sizler ilk defa belki bu testi çözüyorsunuz. Her zaman yazın. Ya, yani bir bilgiyi altına yazın. Matematik yazı diliyle çözülür. Yani orada rakam vermişse rakam yazacaksınız. Yazı demişse yazı yazacaksınız. Bakın iki tane şöyle yapıyorum. Bakın iki tane pembe Kalemim var. Bakın bir tane silgim var ve son olarak üç tane de evet ne var? Ee, ka-, siyah kalemim var. Bakın şıklara bakalım sırasıyla. Çünkü bakın sırasıyla diyor. bir, iki, bir, üç olan şıkkımız hangisidir? A bir, iki, üç, B üç, iki, bir, C D iki, bir, üç. Cevabımız C olarak işaretleyebiliriz. Şimdi <clears throat> okulun başında, okulun başından bu yana bizler e, ritmik sayma üzerine durduk. Aslında ritmik saymayı bilmek zorundasınız. Çünkü e, ileride ikinci sınıf itibariyle çarpma işlemine girdiğiniz zaman çarpım tablosunu ezberlemenize gerek kalmayabilir. Kalmaz. Ama bunu bilmenin en büyük avantajı bu. Bilmezseniz işte ondan sonra ezberleme yoluna gideceksiniz. Muhakkak ezberleyeceksiniz ama yorulacaksınız. Bu işin pratik kısmı. Şimdi yirmiden ileriye onarlı ritmik sayma yapılırken aşağıdaki, aşağıdaki sayılardan hangisi söylenemez? Gelin beraber sayalım tek tek. yirmiden ileri. yirmi, otuz, kırk, elli, aa, altmış bakın. otuz, kırk, elliyi gördünüz mü? Evet, o ile onarlı ritmik sayma yapılmış mı? Yapılmış. O zaman ben söylenemezi bulacağım için benim arayacağım şık bu değil. altmış, devam ediyorum. yetmiş, seksen, doksan. Bakın seksen ve doksan. Bu da var. Bunu da aramıyorum. Bu da doğru. Arkadaşlar bakın burada yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört birer ritmik sayma gitmiş yani. Burada onar ritmik sayma gitmiş. C'de onar ritmik sayma gittiği için cevabımız A şıkkı olacak ve A şıkkını işaretlemiş olacağız. Gelelim beşinci soruya. Diyor ki otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Yukarıdaki sayılar kaçarlı ritmik saymaya göre yazılmıştır. Bunu yapmanın en güzel yolu tek tek sayacağız. otuz, kaç gitmiş? otuz beş, beş gitmiş. Şöyle beş yazın altına. Heh. otuz beşten kırk. Bilmiyorsanız yani şu an ilk etap böyle bir soruda kaçar gittiğini parmakla da sayabilirsiniz. Yani ne diyeceğiz? Mesela otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Aa, bu da beş gitmiş. Hemen altına beş yazdım. Sonra zaten biliyorsak kırk beş, elli. Aa, bu beşer ritmi gitmiş. Dikkat edin. Burada bazen hızlı işaretlediğimiz için hemen çocuklar şöyle yapıyor. Ee, öğretmenim cevap hemen beşer diyor. Aslında doğrusunu da buluyor. Ama ne yapıyor? Tak diye bireri işaretliyor okumadan. Okuyacağız. Acele etmeyeceğiz. Birer, beşer ve onar. Biz beşeri işaretlemiş olacağız. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. Resme göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Biz doğru peşinde koşacağız. Şimdi tek tek sayalım. Öncelikle matematikte söylediğim ilk kural yine geçerli. Biz öncelikle olan e, bilgileri bir altına yazalım. Bakın elmalara say- sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tane elmamız var.
Armutlara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de neyimiz var? Armut. Şimdi şık şık gidelim. Bakın biz ne arıyoruz? Yine söylüyorum. Benim en çok üstünde durduğum şey testlerde kelime, kelimeleri iyi anlayın. Bakın doğrudur diyor. <coughs> İkinci sınıfta da bu hata oluyor. Üçte de bu oluyor. Dörtte de ve bu böyle devam ediyor. Neyi aradığımızı bilmeliyiz yani. İyi okumalıyız. İyi anlamalıyız. Çözüme, bu şekilde çözüme doğru gitmeliyiz. Bakın bize doğrudur diyor. Elmalar, bakın elmalar kaç tane? dokuz. Tamam. Öyle yazalım. Belki şu görünmemiştir. dokuz. Evet. Armutlardan azdır. Evet. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Doğru mu bu sizce? Evet. Elmalar armutlardan. Çünkü doğru. Elmalar armutlardan gerçekten de azdır. Bence bu bizim aradığımız şık olabilir. Ama yine diğerlerine de bakalım. Yani yanlışsa da yanlışını bulalım. Elmalar yine bakın dokuz yazıyorum. Armutlardan çok mudur? Hayır, çok değildir. Çünkü dokuz ondan büyük değildir. Evet, elma ve armutların sayıları eşittir. Elma dokuz idi, armut on idi. Birbirine eşit. Eğer on on olsaydı eşit olurdu. Bu arada eşit kavramını öğreniyoruz. Örneğin, örneğin on elma, on armut olsaydı birbirine eşit olurdu derdik. Ama burada bir eşitlik olmadığı için cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıkları elemiş oluyoruz. Şimdi ben bu kısmı kağıtta anlatmak istiyorum. E, yedinci soruyu. <coughs> Önemli olduğu için. Şimdi çocuklar e, öncelikle bizim şunu bilmek zorundayız. Bakın şuraya yazıyorum. E, bizim e, bir haftadaki günlerimizi sayacağız. Bakın pazartesi, şöyle getireyim şu tarafa doğru. Evet. Şöyle gelelim. Hı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, evet perşembe ve cuma. Ve cuma. Şimdi çocuklar bu saydığım pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma dediğimiz e, bu çalışma bizim haftanın günleri ama hafta içi olan bölüm. Daha sonra bakın şurada aslında üstte anlatabiliriz daha net görünmesi için. Demek ki şuraya yaz, yazmış olayım. Pazartesi, salı, evet, çarşamba, Perşembe, Cuma. Biz bunlara beşinci günümüz, yani birinci günümüz pazartesi. iki, üç, dört, Cuma beşinci gün, hafta içinin son günü. Yani İstiklal Marşı okuduğumuz ve eve gittiğimiz gün. Daha sonra hafta sonu geliyor. Hani dinlendiğimiz cumartesi ve pazarda bizim haftamızın altı ve yedi. Demek ki bir haftada yedi gün vardır. Tamam mı? Bir haftada yedi gün vardır. Şimdi haftanın üçüncü gününe bakıyoruz. Üçüncü günü neresi? Çarşamba. Evet. Altıncı günü cumartesi. Diyor ki önce olan günler arasındaki, bir daha okuyalım. Haftanın üçüncü gününden sonra altıncı gününden önce olan günler aşağıdakiler hangisi verilmiştir? Bakın Perşembe ve Cuma'ya bakacağız. Perşembe ve Cuma sadece A şıkkında var. Burada neyi öğrendik? Bir. Bir haftada yedi gün vardır. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hafta içidir. Hafta içinde beş gün vardır. Cumartesi, pazar hafta sonudur ve iki de oradan sayarsak yedi gün vardır. Bu sorular da böyle yazarak çözebiliriz. Ee, eğer iyi biliyorsak elle de çözebiliriz ama bu zamanla oturacak bir çalışma. Yani birden böyle hadi olsun bittiye getiremeyiz. Gelelim, gelelim diğer soruya. sekizinci sorumuza. Değerli öğrencilerim bakın yukarıdaki